Merhabalar, kesir problemleri 4. videomuzla karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz kesir problemleri 4. videomuza başlayalım. Sizler için 5 adet problem hazırladım. Bunları ayrıntılı bir şekilde size önce şekille, daha sonra da şekil çizmeden nasıl çözebilirsiniz anlatmaya çalışacağım. Bir bahçedeki ağaçların 13'te 5'i çam, 13'te 2'si meşe, geri kalanlar söğüt ağacıdır. Söğüt ağaçlarının sayısı 24 olduğuna göre bahçedeki toplam ağaç sayısı kaçtır? Şimdi önce bunu şekille göstereceğim. Mantığını size anlatmaya çalışacağım. Daha sonra da işlem olarak size göstereceğim. Şimdi 13'te 5'i çam ağacı diyor. Hemen bütünüm 13 eş parçaya bölünecek. Şöyle yapıyorum. 13 eş parçaya bölmüş olduğuma dikkat ediyorum. Yani yanlış bölmemeye dikkat ediyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi diyeceksiniz ki hocam uzun uzadıya çiziyorsunuz. Biz sınavda işte 13 parçaya mı böleceğiz? Ben burada size işin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Mantığını anlattıktan sonra zaten size çözümünü işlemle de göstereceğim. Şimdi 13'te 5'i çam diyor. Bakın 13'te 5'i. Yani şu 13 parçanın şu 5 tanesi çam ağacıymış. Şurası çam yazıyorum. Tabii ki işlemden ziyade bu şekilde yaparsanız hata yapma olasılığınız da azalır. Çünkü görselde her şey gözüküyor. 13'te 5'i çam. 13'te 2'si meşe. Bakın 2 parça meşeymiş. 1, 2. Şurası da meşeymiş. Şimdi 13 parçanın 5 tanesi çam, 13 parçanın 2 tanesi de meşe. Yani şuradaki 7 parça neye eşit? Çam ve meşeye. Bunu yazdım. Şimdi devamını okuyorum. Geri kalanlar söğüt ağacıdır. Şimdi bakalım geri kalan neresi oluyor? Burası çam, burası meşe ise geriye kalanlar nedir? Şurası. Geriye kalanlar neymiş? Söğüt ağacı.
Şimdi burada güzelce her şey gözüküyor. Devam edelim. Söğüt ağaçlarının sayısı 24 olduğuna göre bahçedeki toplam ağaç sayısı kaçtır? Şimdi söğüt ağaçlarının sayısı kaçmış? 24. Peki söğüt ağaçlarının sayısı 24 ise bu söğüt ağaçları dediği yer neresi? Şu kısım değil mi? Yani şu kısım 24'müş. 24. Peki ben ne yapacağım öyleyse bir kutucuğa ulaşmak için 24'ü buradaki kutucuklara paylaştıracağım. Çünkü söğüt ağacı burayı ilgilendiriyor. Bu kısım söğüt. Öyleyse bir kutucuğa ulaşmak için ne yapacağım? 24'ü bu 6 kutucuğa böleceğim. Hemen bölelim. 24 bölü 6. 2'de 6 yok. 24'te 6 4 kez. 4 kere 6 24. Bir kutucuğa ulaştık. 4, 4, 4, 4, 4, 4 yazdım. Şimdi bana ne soruyor? Bütün ağaçların sayısını soruyor. Yani şuranın hepsini. Buranın hepsi neydi? 13. O zaman ben ne yapacağım? 13 çarpı 4. Çünkü bir kutucuğu 4 buldum ya. Bunların hepsi nedir? 4. Kesirlerde neye dikkat ediyoruz? Parçalar birbirine eş. Öyleyse 13 çarpı 4 yaptığım zaman sorunun cevabına ulaşırım. 4 kere 3 12, 12'nin ikisi elde var 1, 4 kere 1 4, 1 de elde 5. 52. Bahçedeki toplam ağaç sayısı 52. Peki diyeceksiniz ki hocam ben sınavda 13 eş parçaya bölüp de işte şekil çizmeyle vakit kaybetmek istemiyorum diyorsanız hemen size sorunun çözümünü işlemle gösteriyorum. 13'te 5 çam ağaçları. 13'te 2 meşe ağaçları. Şimdi meşe ağaçları ile çam ağaçlarının toplamı ne etti? Paydam 13, aynen yazıyorum. Payımı topluyorum. 5, 2 daha 7. Bu 13'te 7 neye eşit? Çam artı meşeye eşit. Peki geriye kalanlar söğüt mü? Peki benim bahçemdeki ağaçların tamamı nedir? 13'te 13. 13'te 13'ten 13'te 7'yi yani çam ve meşeyi çıkardığım zaman geriye ne kalacak? Söğüt ağaçları kalacak. Hemen paydam aynen yazılıyor 13. 13'ten 7 çıktı 6. 13'te 6 neye eşit? Söğüt ağaçları. Peki söğüt ağaçları yani 13'te 6'sı 24 ise şu 6 parça 24 ise ne yapıyorum? 24 bölü 6'dan bir parçaya ulaşıyorum. 4. Bana bütün ağaçları soruyor. 13 parça olduğuna göre ne yapıyorum? 13 çarpı 4'ten yine 52'ye ulaşıyorum. Yani şu şekilde şekil çizmek istemezseniz şu şekilde de ne yapabilirsiniz? İşlemle de çözümünü yapabilirsiniz.
İkinci sorumuz. Ozan kitabının önce 14'te 3'ünü, daha sonra 14'te 5'ini okudu. Ozan kitabının kaçta kaçını okumadı? Evet. Şimdi bunda yine uzun uzadıya 14 parça çizmiyorum. Ne yapıyorum? Okuduğu kısımları topluyorum. Az önce şekil çizerek göstermiştim size nasıl olduğunu. Şimdi bunu da pratik şekilde yapıyorum. 14'te 3'ünü ve 14'te 5'ini okudu mu? Öyleyse 14'te 3 ile 14'te 5'in toplamı okuduğu kısım. Hemen okuduğu kısmı bulalım. 14'te 3 artı 14'te 5. Bu okuduğu kısım. Peki payda aynen yazılır çünkü eşit. Payı topluyorum. 3, 5 daha 8. Bu nedir? Ozan'ın okuduğu kısım. 14'te 8'ini okudu. Peki kitabın tamamı ne kadar? 14'te 14. Yani 14 parçanın 14'ünü de okuduğu zaman Ozan kitabın tamamını okumuş olur. Peki 14'te 14 bütünün kendisi. Bir tam. Peki 14'te 14'ün ne kadarını okumuş? 14'te 8'ini okumuş. Geriye kalanı soruyor. Okumadığı sayfayı soruyor. Öyleyse 14'te 8'i çıkarıyorum. Peki 14, 14 paydam aynı yazdım. 14'ten 8 çıkardım 6. 14'te 6 nedir? Okumadığı kısım. Evet, cevabım 14'te 6. Üçüncü sorumuz. Tepsideki kurabiyelerin 7'de 2'sini alt komşumuza, 7'de 2'sini üst komşumuza verdik. Komşularımıza verdiğimiz kurabiyelerin sayısı 20 olduğuna göre tepside kaç kurabiye kalmıştır? Şimdi bunda şekil çizeceğim daha iyi anlamanız için. Daha sonra da işlemle yine göstereceğim. Şimdi 7 eş parçaya böleceğim. Çünkü 7'de 2 diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 parçanın ikisini alt komşuya vermiş. 1, 2. Burası nereye? Alt komşuya. Peki 7'de ikisini üst komşuya. Yani 1, 2 parçayı da üst komşuya. Peki alt komşuya verdik, üst komşuya verdik. Geriye kalan neresi? Burası. Tepside kalan. Çok güzel. Tepside kalan. Şimdi bize ne söylemiş? Şuraya dikkat ediyoruz. Komşularımıza verdiğimiz kurabiyelerin sayısı 20. Komşularımıza verdiğimiz kurabiyelerin sayısı neymiş? 20. Peki bu 20 nereyi ilgilendiriyor?
Şu 4 parçayı ilgilendiriyor. Çünkü alt komşuya 2 parçasını verdik. Üst komşuya da 2 parçasını verdik. Komşularımıza verdiğimiz kısım şurası. 4 parça. Peki bu 4 parça neymiş? 20. Öyleyse 20'yi bölelim hemen 4 eş parçaya. Bir parçaya ulaşalım. Bu 20'yi ne yapıyorum? Komşularımıza verdiğimiz kısmı kutucuklara paylaştırarak bir kutucuğa ulaşıyorum. Hemen 20 bölü 4'ten ne yapıyorum? 5'e ulaşıyorum. Yani bir kutucuk 5'miş. Bunlar eşit olduğuna göre hepsi 5. Peki şimdi bize ne soruyordu? Tepside kaç kurabiye kalmıştır? Tepside kalan kısım neresi? Şuradaki 3 parça. Öyleyse tepside kalanları nasıl buluyorum? 3 çarpı 5 eşittir 15 kurabiye kalmıştır. Evet, cevabım 15. Peki bunu hemen işlemle de yapalım. Bakın 7'de ikisini alt komşuya verdik. 7'de ikisini üst komşuya verdik. Hemen 7'de 2 artı 7'de 2 diyorum. Nedir? Paydam aynı 7. 2, 2 daha 4. 7, 4, 4. Bu nedir? Komşuya verilen. Komşuya verilen. Şimdi 7'de 4 komşuya verildi. Peki tepsinin tamamı nedir? 7'de 7'dir. 7'de 7'nin 7'de 4'ü komşuya verilmiş. Kalan nedir? 7 yazdım. Paydam 7. Ne yapıyorum? Paydamı aynen yazıyorum. 7'den 4 çıktı 3. Şu 7'de 3 de kalan kısımdır. Kalan. 7'de 3 kalan. Peki komşuya verdiğim 7'de 4 neymiş? 20. Yani şu 7 parçanın 4'ü 20'ymiş. 7 parçanın 4'ü 20'ymiş. Öyleyse ne yapıyorum? Hemen 20'yi 4'e bölerek 5'e ulaşıyorum. 5 nedir? Bir parça. Bir parçayı bulduktan sonra ne yapıyorum? 7'de 3'tü bana kalan. O zaman 3 ile 5'i çarpıyorum ve sonuca ulaşıyorum. Yani burada şekilde gösterdim. Burada da işlemle gösterdim. Yani 7 parçanın 4'ü komşuya verildiğine göre ve 7'de 4 20 olduğuna göre ne yapıyorum? O 4 parçaya bölüyorum 20'yi, bir parçaya ulaşıyorum. Peki 7 parçanın 3'ü kalmıştı tepside. Öyleyse 3 çarpı 5'ten de 15'e ulaşıyorum. Dördüncü sorumuz. Bir araç 780 kilometre yolun 10'da 3'ünü gitti. Bu aracın gitmesi gereken kaç kilometre yol kalmıştır? Şimdi 780 kilometrelik bir yolumuz var. Bunun 10'da 3'ünü gitmiş araç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'da 3'ünü gitmiş. 1, 2, 3. Şurayı gitmiş. Gittiği yol.
Güzel. Gittiği yol. Şimdi gittiği yol dedik. Peki bize gitmesi gereken kaç kilometre yol kaldı diyor. Peki gitmesi gereken ne kadar kaldı? Şurası kaldı. Gitmesi gereken. Şimdi şurası gittiği yol, şurası gitmesi gereken yani kalan yol. Peki biz şu anda neyi biliyoruz? 10'da 3'ünü gittiğini biliyoruz. Geri kalanı gitmediğini biliyoruz. Şimdi hemen ne yapalım? 780'i ne yapacağız? Bu 10 eş parçaya böleceğiz ve şu bir parçaya ulaşacağız. 780'i 10'a bölelim ve şu bir parçaya ulaşalım. 780 bölü 10 ne yaparız? 1 0 sileriz. 78. Şu kısım neymiş? 78. Yani 10'da biri 78. Peki bize neyi soruyor? Gitmesi gereken kaç kilometre yol kaldı? Bakın şurayı gitmişti. Bura gidilen yol. Şurası gidilmeyen yol. Yani kalan yol. Gitmesi gereken yol. Ne kadar burası? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça. O zaman ne yapıyorum? Bir parça olan 78'i 7 ile çarpıyorum ve burayı buluyorum. 78 çarpı 7. 8 kere 7 56, 56'nın 6'sı elde var 5. 7 kere 7 49, 5 daha 54. 546 kilometre yol kaldı. Peki bunu bir de işlemle göstereyim size. Yolun tamamı nedir? 10'da 10. Ne kadarını gitmiş? 10'da 3. Hemen çıkaralım. Paydam aynen yazılıyor. 10'dan 3 çıktı 7. 10'da 7 kalan yol. Şimdi 10'da 7'yi nasıl bulurum? 780'i 10 eş parçaya bölerim. Bir parçaya ulaşırım. Daha sonra 7 ile çarpar sonuca ulaşırım. Şimdi 780'i hemen 10'a bölelim. Bir parçaya ulaşalım. Nedir? 78. Daha sonra 7 çarpı 78'den cevaba ulaşırız. Evet, bu şekilde çözüyoruz. Beşinci sorumuz 84 cevizin 7'de 2'sinden 4 fazlasını yedik. Geriye kaç ceviz kaldı? Şimdi 84 cevizin 7'de 2'sini nasıl bulacağız? Bakın 7'de 2'sinden 4 fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurası 7'de 2. Şurası 7 parça değil mi? Ben 2 parçasını bulacağım önce. Şurası bize sorulan. 7'de 2'si artı 4. Şimdi hemen 7'de 2'sini bulacağım. Şimdi şunun tamamı neymiş? 84 değil mi? Öyleyse bir parçaya nasıl ulaşırım? 84'ü bu 7 parçaya böldüğümde şu bir parçaya ulaşırım. Hemen 84 bölü 7'den bir parçaya ulaşalım. 8'de 7 bir kez, 1 kere 7 7. Çıkardım 1, 4'ü aldım. 14'te 7 2 kez, 2 kere 7 14. Çıkardım 0, 0. 12. Şu bir parça 12'ymiş. Yani bunların her biri nedir? 12'dir.
Peki beni ilgilendiren kısım neresi? 7'de 2'si. O zaman iki parçayı nasıl bulurum? Bakın 2 tane 12. 2 çarpı 12'den ne yapıyorum? Şu 7'de 2'yi buluyorum. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. 24 nedir? Bunun 7'de 2'si. Şu kısım. Peki ne diyor? 7'de 2'sinden 4 fazlasını yedik. 7'de 2'sinden 4 fazlasını. Bakın 24'ten 4 fazlasını yemişler. Yani 28. Bu nedir? Yenilen. 28 tanesi yenmiş. Geriye kalanı soruyor. Peki başlangıçtaki ceviz sayım neydi? 84 idi. 84 cevizin 28'ini yersek ne kadar kalır? Hemen 84 eksi 28'den cevaba ulaşalım. 4'ten 8 çıkmaz. Bir onluk alıyorum. 14'ten 8 çıktı 6, 7'den 2 çıktı 5. 56 ceviz kaldı. Evet, cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. Kesir problemleri 4. videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.